Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Stick Fight The Game oynuyoruz. Stick Fight The Game'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. O zaman geçelim oyunumuza. Bakalım başımıza ne gelecek, hep birlikte izleyip görelim. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler. Oğlum o ne yapıyor orada? Ayıp ama ya, ayıp. Öyle şeyler yapmayın. Evet, başladık şu an. Let's go. Bakalım. Oğlum ayıp ayıp hareketler yapmayın lan. Ne oldu? Oğlum başlar başlamaz öldük ya. Bak şu sarı renk olan benim. Oğlum yat lan aşağıya. Lan lan dur dur dur. Ya Allah kahretmesin. Yılanı fırlattım, kendim aşağıya düştüm ya. Aha, Türk geldi. Çok iyi. Bak şu an kazandım, dur. Şunu silahla vuracağım. Lan. Aynen. Domination kazandık. Let's go. Galiba hepimiz Türk'üz ya. Lan oğlum durun. Lan adam silah aldı, dur. Yapma be, öldük. Neyse sorun yok. Oo, Türk kardeşlerim gelmiş. Güzel, hepimiz Türk'üz ya, yabancı yok, iyi böyle. Lan oğlum. Çok iyi ya. Ya kardeşim bana saldırma ya. Bak saplandık gene mızrağa. Ama kraliyet tacını ben aldım. Daha yeşile geçti, yeşil kazandı. Yok eden TR. Lan oğlum git. Lan git. Adam gitti ya. Bizimki kazandı galiba. Yeşil olan. La oğlum bir gitsene ya. Adam hep bana saldırıyor. La yap. Ya gene aşağıya gittik. <laughs> Adam aşağıya zıpladı. Öyle bir şey yok.
Oğlum durun durun. Aha. Kapışıyorlar bakalım. 1 vs 1. Lan oğlum dur dur. Yeah, kazandım. Boom. Devam ediyoruz. Winter haritasıyla. Kral benim lan. Yakarım lan hepinizi. Lan dur oğlum dur. Kendimi patlatacağım şimdi. Adam öldü ya. Lan oğlum dur. Lan yapma. <laughs> Oho. Oğlum. Ya bu ne be? <laughs> Ya yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Oğlum çok iyi ya, çok eğlenceli. Kanka sen bir aşağıya gitsene, zaten AFK'sın. Kanka yılanla aynı renktesin ya, kapış sen yılanla. Lan oğlum yanlışlıkla aşağıya düştüm. Oğlum demin ne oldu ya, çok iyiydi. Pembe aşağıya attı beni. Sorun yok, zaten hepimiz Türk'üz. Eğlenmemize bakıyoruz. Kanka o adam AFK ya. AFK zaten itersen sen kazanacaksın. GG's. Good game. Dur oğlum dur lan. Lan git peşimden. Oho. Lan oğlum dur. 1 vs 1 kaldık şu an. Kazanamadık ya bu kez. Devam edelim. Devam ki. Lan silah nereye kayboldu? Yap lan oğlum, benim karakter ne yapıyor? Kendiliğinden hareket ediyor ha benim karakter. Dur bakalım kim kazanacak. Hadi beyler, hadi sizi bekliyoruz.
Adam sıkıştı oraya. Oo bak güzel şut çekti. Şut çekme oğlum. <laughs> Ben ne konuşuyorum ya? Ya kardeşim bir gitsene ya peşimden. Bir git bir git. Bekir'cim beni bir salsana ya koçum. Aha. Gelin lan buraya. Alın size yılan. Lan! Ya gene şu yeşil kazandı ya. Oğlum şu adamda ne şans varmış. Lan oğlum tıkandım kaldım oraya. <laughs> Kurtar beni. Lan. <laughs> Ben kazansam lan, dur dur dur. Oğlum bu ne lan böyle? Lan. Ya adamdaki şansa bak arkadaş. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Bak 3 kaldık. Zaten mavili AFK. Şu mavi olan. Adam iyi oynuyor cidden ya. Aha Yusuf geldi. Türkmüş. Bak yeni kişi katıldı bize. O benim lan. Gel lan buraya. Seni bitireceğim oğlum. Lan. Oğlum o neydi öyle? Ya oyun kafayı yedi ya. Yemin ediyorum oyun kafayı yemiş. Dur oğlum ya. Lan dur dur. O silah benim lan, öyle yakarım hepinizi. Açılın lan. Lan git git. Dur şuradan silah alayım. Ya öldük. Hay şansıma tüküreyim.
O yeşil kazandı. Dur bir oyun daha oynayalım bakalım başımıza ne gelecek. Dur şuradan bir silah alayım. M4A1 ile. Yeah! Evet. Kazandık. Güzeldi. Oğlum şu harita çok iyi ya. Oğlum gelin lan buraya. Oho oğlum ne oldu? Ne oldu lan orada? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Videonun devamı için videoyu beğenin, kanala abone olun, yorumlarınızı yapın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.